Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cengiz'le birlikte arkadaşlar yine yine Minecraft oynayacağız. Yanımda Cengiz. <laughs> Hoş geldin Cengiz.
Hoş bulduk.
Haydi bakalım, gene The Bridge gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndük, bir iki yüz saniye oldu ama neyse. <laughs> Hamza, Cengiz iyi misin? Evet.
İyiyim ya, birazcık kafama birazcık kafama vurdum da.
Bayıldım da.
Lan nasıl?
Ha ha ha. Ana ben Optifine'sız girmişim ya oyuna, biraz fail'ımsa.
Ya boş ver, sus. Sen oyuna bak.
A.
Bak aha mal vuramadı. <laughs> Mal düştü. Aşağıdan geliyor Efe, indir onu.
Geber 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 geber. Oh. Ye şunu ye şunu.
Mal.
Hayır vurma. Ha ne oldu? Ben şimdi giriyorum.
Lan bari beraber gitseydik. Ya gir ya gir ya.
Ya oğlum bir önüme geçiyorsun ya. En sevmediğim şey biliyor musun?
Vallahi.
Adam gelmiş.
Easy easy easy.
A pardon.
Abi nasıl yemedi ya? Ah, ah, ah.
Lan adam girmiş. Ya adamla birlikte girdi ya. Böyle bir rezillik olamaz ya.
Evet arkadaşlar, e, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Bir de like atmayı unutmayın. Bu ben hatırlatıcıyım.
Sen hatırlatıcı, bildirim gibi bir şeysin sen. Ama bak okum gitmedi bu arada, daha yeni. Abi neden noobum ya?
Düştü. Düşmemiş. Ah! Yaşıyorum, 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 yaşıyor gibiyim. Tam yaşıyorum.
Abi vurdum adama. Ya geniş ekranda ben daha iyiyim ya.
Genç ekran girsen.
Oha öldürdüm lan.
Helal. Sen de geberdim ya.
Sen girdin mi? Bu arada arkadaşlar yakında yayın açmayı düşünüyorum.
Çabuk bir
<laughs> İnşallah o da.
Aynen, aynen biz bu F P S'le. <laughs> Bende bir sıkıntı yok da seni bilemiyorum.
Nereden biliyorsun oğlum, belki açabilirim. Belki yayında daha güzel gözükür. Yani hiç belli olmaz.
Vallahi ben gelir miyim yayını bilemiyorum ama. Hatta sanki birileri geliyor ama. Bir de çabuk gir. Çabuk gir çabuk.
Ben girdim bile.
Helal.
Woohoo.
Evet. Efe bu, ya, bunu yaptığı için like atabilirsin.
Aynen öyle.
<laughs>
Abi bak okum attım, gözükmüyor okum. Aha oldu mu? Au!
Oha Efe çok kötü mutasyon geçirdi. Ah! Oha adam bir vurdu gibi neden iki metre uçuyorum?
Hayır.
Aha düşüyorum.
<laughs> Artık düşmek istemiyorum.
Ben de ya.
Ya bu ne yapıyor? Sen tünelci misin? Madenci misin sen ya? Vur ona, vur ona. Vur.
Hayır ya. Ne?
Ya nasıl vuramadın onu oğlum?
Ben, ben gidiyordum gidiyordum gidiyordum.
Nerede düştün Allah aşkına? Burada düşme yeri mi var ya?
Ya Efe e, neydi ben birazcık ikilimiz ya mutlu çekebiliriz. Bir şey olmaz.
He, olabilir ya. Bak.
Oha ama böyle girmesi yani bilemiyorum. Buna kesin beş F oynamış.
Oğlum. Eh, eh.
<laughs> Aa, adam oradan geliyor. Mal düştü herhalde. Aynen öyle düşmüş.
<laughs>
Geliyorum.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim. Ben giriyorum. Gir gir.
Sen gel. Au. Ya abi.
Ben girdim. Ya giremedim. <laughs> Abi iki kişi giriyoruz, adam öldürüyoruz. Nasıl giremedik biz onu şaşırdık. <clears throat> Nefesim gitti orada.
Ya abi <laughs> git ya.
Abi öl artık ya. Ay Efe geldi, indir onu.
Ya abi adam ölmüyor ya.
Öyle ölümsüzlük hilesi açmışlar. Hadi bakalım. Ah ah vurma abi bana.
Oğlum Cengiz videoda mal gibi çıkacağım lan.
Ah. Oha oha çok pis uçtu.
Vallahi videoda mal gibi çıkacağım. Ne ya bir yürü git.
Niye, ne oldu ki?
Ya bayağı kötü oynuyor.
Ha, sıkıntı değil ya. Nazar diyelim biz bunu. Sen, bu, sen oraya nazar boncuğu koyarsın, tamam mı?
Oh. Güzel geberdi.
Tamam mı Efe?
Hı hı.
Nazar boncuğu koyarsın oraya. Oo.
Ya seni öldüreceğim harbi he. Ya senin orada ne işin var Allah aşkına ya? Vallahi orada ne işin var ya?
Aa gireceğim. Gireceğim.
Çabuk gir, çabuk gir. Abi bende neden oklar gitmiyor bu arada? Yok Cengiz, ben diğerki videoda e, bir sekizle gireceğim ya. Eski sürümle gireceğim. Çünkü okların baksana bak. Heh, şimdi gitti.
Bazen bende de oluyor merak etme.
E, elime kalkan geliyor direkt.
Benim de. Hanife. Bir dakika, o öldü mü? Ölmüş tam ölmüş. Ah ah. Bir dakika.
Ya adam bir de shift basıyor ya gerçekten.
İşinden geçmezsem. Hayır. Girme izin vermeyeceğim.
Ya abi nasıl ya? Nasıl Cengiz?
Benim P V P'm o kadar değil. Herhalde bu basılı tutmak gerekiyor yani. Bazen takılma.
Ya çıldırırsın ya, çıldırırsın ya.
Ben nasıl düştüm mal gibi. Geber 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 geber.
Aşağı gene düştü.
Geldi. Abi.
Ya bir de hala bunu da kapatmaya çalışıyor ya bir de. Bak bir de bir shift'le vuruyor. Ah, ah bak shift'le vuruyorum sana.
Ölmedi ha yalnız. <laughs> Çabuk gelmeni öneririm yoksa beni öldürecek o. Sen çabuk gir. Ben buraya korumaya çalışacağım.
He ne oldu, shift'le iyi miymiş ya?
Ne? Girdin mi?
Hayır.
Gireyim mi? Al işte.
Cengiz sen bekle öyle. Şöyle heykel gibi bekliyorsun zaten. <laughs> Gözüküyor mu?
Birazcık evet.
Ben de parlaklık da aydınlık da Allah Allah. Belki de ben bütün ayarları böyle bir kapatınca şey mi oldu ya?
Adam üstten girebiliyor mu? Girebiliyormuş. E e e e Nereye girmeye çalışıyorsun acaba mavi?
Sen video devam ediyorsun değil mi?
He?
Sen video devam ediyorsun değil mi?
Evet oğlum, neden etmeyeyim?
Niye, e, bunları niye söylüyorum ki? Böyle ara sıra yaş- ara sıra video çekmeden önce değişik değişik şeyler yaşıyoruz da. O yüzden Efe söyledim.
He.
Belki ve bir gün video çektiğim zaman e, neydi? Video çekemediğimiz zaman yerleri oraya alalım. Video olarak paylaşalım. Bizim faillerimizi görsünler. Başlık da şey, video çekemiyoruz.
Abi şöyle blok koyuyor ya, kar karma karışık.
Lan gebermiyor. Çabuk gel, çabuk gir. Ama düştü. Yardımına geldim ama sen de ölmemeye çalış.
İki tane adam bana saldırıyor. Nasıl ölmemeye çalışayım?
Geldim geldim.
Yok ya, ben ben harbi diğer ki videoda bir sekize girmem lazım yüzde yüz. Öyle. Eline kalkan alıyor ya. Eline kalkan alınca hiçbir şey yapamıyor.
Ha. Bence birazcık beklemek gerekiyor. Bak bekleyince atıyor. Beklemek gerekiyor. Bekle biraz. <clears throat> Bak bekleyince anca bak oluyor. Demek ki bekleyerek atmamız gerekiyormuş.
Oha.
Oha! Adam var bizi hile sence. Geldim geldim. Ah! Oh, yaşıyorum. Hayır ya.
Ya arkamdan gelmiş bir de.
Şerefsiz artık. Benim de arkamdan vurdu zaten.
Bak gene bak, kalkan alınca hiçbir şey yapmıyor ya.
Sen niye kafasına yaşıyorsun lan? Vur ha, vuramadı, o da vuramadı. Çünkü çok basit tutmadı. Düştü.
Hadi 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 hadi, hadi gir gir. Lan oğlum sen nasıl öldün ya? İkisini ben nasıl indirdim o zaman?
Öldürdü beni var ya. Öldü zaten o. Abi tam yaşıyoruz. Aşağıdan geliyor, ben gideceğim. Evet çabuk girmemiz lazım çünkü aşağıdan geliyor.
Ya. Abi ya bir yürü git ya. Adam nerede?
Vuramadım. Geber artık ya. Hayır ya.
Oğlum bir lag var, tamam mı?
He. Uy! Adamı fake öyle bir attım ki mal vuramadı.
Adam girdi, giriyordu bu arada, biliyor musun? Helal. İyi iyi güzel, hadi yapacağız.
Lan oğlum, aa düştük. Adamlar geliyor bu arada ama bir tanesi sana doğru geliyor.
Ya ben ama bak bana vurun gibi uçmuyor ama o nasıl uçuyor? Beni uçuruyor. Abi vuramadık ya. Selamünaleyküm. Oh yaşıyoruz.
Adam geçti bu arada, biliyorsun değil mi?
Gelmeye çalışacağım. Geçemez ki, geçemez ki. Ha. Geçemedi Efe, öldürdüm. Şöyle kapatalım mı? Güzel.
Woohoo! Çok hızlı girdim.
Uy.
Geber. Hop, hayır. Kaydık ya.
Aa adam A F K lan. Efe çabuk gel. Aa.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ya e, sadece gece bende. Karanlık ya.
Acaba ben yıldızları falan her şeyi kapattığımdan dolayı mı bu kadar karanlık lan?
Sen yıldızları mı kapattın?
He, olabilir.
Sen nasıl olmuşsun ya? Hayır. Ah. Neyse gece oynayalım daha. Oha gece var ya, oynamak daha güzel lan.
Aslında dur la, texture pack de oynayayım, bekle.
Gözün rahatlıyor bu arada. Abi adam vuruyor nasıl ölmüyor?
Cengiz ben bir dakika bir şey yapacağım. Abi buraya kadar nasıl blok koyulmuyor lan? Bu arada ilk defa böyle bir map geldi bize.
Yaşıyorum.
Aa, adamın ikisi de düştü.
Ha, güzel. Ben onları yardırıyorum. Tamam, yaşıyoruz, yaşıyoruz, yaşıyoruz. Gel gel ne oluyor? Gel ne oluyor? Bana var ya öyle arkalı önlü gül. Evet bak böyle oluşturma, hızlı olmuyoruz. Adam ben sen git sen git ben buraya korumaya çalışacağım. <clears throat> Çabuk gir. Tamam gitti zaten.
Ah.
Diyeyim.
O, o. Aa, geber artık ya.
Ha Efe helal sana. Boş bıraktın ya şimdi ben onlara girebileceğim.
E nereye kırıyorsun sen daha? Abi, he? Ha?
Efe mesela game olma.
Adamlar bizim merdivenimizi bozdu.
Sen kendi blok prosu mu sanıyorsun? Gel lan.
Ya nasıl yaşayabiliyorsun? Öl artık. Bir saniye arkadaşlar, ben bir
Ah be denemiştim olmadı. <laughs>
ben bir kaynak paketi yapacağım arkadaşlar, bir saniye.
Evet çabuk ol ama. Bir yani oyunda da olmaz ki.
Tamam tamam.
Adam giriyor ama.
Tamam. Geldim.
Zor adamlar geldi. İndirirsin sen onu.
Arkadaşlar bu arada bu texture pack'i isteyenler için linkini aşağıya koyacağım. İsteyenler gidip şey yapabilir. Tabii ki de virüslü değil.
Ah be.
Yani.
<laughs> Onu belirt ya.
Uy, ikisini düşürdüm. İkisini de düşürdüm.
Helal lan. Helal lan.
Bu tekstür peki hileli arkadaşlar.
Efe fark et. Efe, Efe fark ettin mi?
<laughs> He.
Artık böyle güzel oynamaya başladık.
E artık yani iyiyiz. Aa adam tek başına la. Üzüldüm la çocuğa.
Arkadaşlar video dışında da oynuyoruz e, şey Dr ikiye.
Aynen.
Belki oradan olabilir. Şöyle birazcık.
Allah senin bildiği gibi yapsın. Ah. Ne?
Ne çok pingim var. Evet. Yok lan senin çok pingin var.
Hayır hayır, adamda lag var adamda.
Ben neyse sen onunla oyala.
Sen git sen git. Sen git, öldü o. Oraya geldi.
Gel lan. Ama yaşıyorum ki.
Ama ama kim?
Ama ama mina.
Play game. Innocent ya, başlayacağım ya.
<laughs>
Üçü.
Efe. E, lan.
Ne oluyor?
Kaçın. Canını seven kaçsın.
Ben katilin kim olduğunu gördüm.
Kaçın kaçın.
Ben katilin kim olduğunu gördüm.
Kimmiş?
Herkes de farklı gözüktüğü için.
Aa.
Ben katilin kim olduğunu biliyorum. Ah bu değil. Ah bu! Evet arkadaşlar girdik. T N T tek girdik. Bu da böyle
Arkadaşlar bu, bu e, neydi? Build'e giremedik.
kişi yoktu da. Ee, buradaki amacımız elimizde ya da kafamızda T N T oluyor arkadaşlar. Onu başkasına veriyoruz. Yani T N T'liden kaçıyoruz aslında. Hatta bomba vermece vardı ya. Aynı onun gibi bir şey bu.
Aynen öyle de Efe sen neredesin? Ha buradasın.
Aa, gördüm seni. <laughs>
Koş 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 koş.
Sen kimsin? Biz aslında üstlerde geçsek ki güzel olabilir. Her an böyle bir T N T'li bizi gelip vurabilir. Yürü git, yürü git, yürü git.
Gel şunu öldürelim. <laughs> Öldürebiliyor muyuz?
Lan. Ya sen, sen kimi vuruyorsun ya?
Oyunda birbirimizi öldürebiliyor muyuz?
Yok, öldürülmüyor. Sen git buradan.
Ama böyle satabiliyoruz. <laughs>
Gel gel, vur, vur şuna, vur şuna, bu gelemesin. Vur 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 vur. <laughs> Hayır, arkadaşımı düşürdü. Hayır. Gel buraya. Hadi görüşürüz. Kaç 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 kaç.
Efe'den bitti mi? Hayır. Hayır. Ben olamam. Gelme.
<laughs> Çok korkutucu.
Hayır.
<laughs> Şöyle izleyelim he. Ölüyordum he. Çok güzel kaçtım. İyi iyi. Enseye baksan ense tıraşı.
Kaç kaç kaç.
<laughs> İyi iyi, güzel kaçtık ya. Ben burada kalayım. Oh, güzel kaçtık.
Verme bana.
Ölüyordum bu arada.
Vermeyin bana. Hayır.
Arkadaşlar bu arada bu birazcık aceleye video geldiği için kusura bakmayın. Biraz aceleye çekiyoruz bu videoyu.
Geber. Geber. Bana verme ya. Bana verme ya.
Öldün mü?
Ö- ölmedim ama yaşıyorum. Ha, son anda verdim.
Ee, ölmedim ama yaşıyorum.
Yine tekrar T N T bende ya. Efe sayı da yazmıyor değil mi?
Ne sayısı?
Ya T N T patlama sayısı.
Yok. Yok oğlum, sağda yazıyor ya. T N T patlama sayısı.
Ha orada otuz üç, otuz iki falan değil mi?
Aynen.
Oo.
Aslında son saniye vereceksin ya. Tam adam böyle sana tutulsun böyle.
Hey, kaç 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 kaç.
Var ya, beni burada kimse fark etmez bile yani. Buradan geçer.
Hayır gelme.
Dur ben shift'e basayım da benim ismimi görürler yoksa arkadaşlar. O yüzden shift'e basıyorum.
Bak. Seni öldürmek zorunda kalacağım. Kaçma. Yes. Kaç kaç kaç. Mal görmedi. Hayır görmüş. Geber. Yeah.
Ben bu adamla bir daha uğraşmak istemiyorum.
Kaybetmiş. Ya abi.
Ah Cengiz ah. Cengiz için kazanacağım artık.
Efe ezan bitti değil mi?
Gidiyor. Gidiyor.
Efe ezan bitti mi?
Ge- bitti bitti. Ya sen ne yapıyorsun be?
Sesimi açtım ya. Hadi onu öldür. Ben senin sayende söyleyeceğim, merak etme. yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. Böyle gidişle ikimiz patlayacağız ya ben çünkü adamlar ikimiz beraber patladık. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Ah be, verecektim ya.
Hatta canlı yayın açabiliriz ama konuşmayacağız.
Evet arkadaşlar, döndük.
Arkadaşlar sola girmek zorunda kaldık.
Skywars.
Teams, e, Teams'te kimse yoktu. Neyse biz Efe'mizi görsek takım oluruz zaten.
<laughs> Aynen. Ee, ben şunları bir koyayım.
Öp, öp, e. Öp, öp, öp.
Ne yapıyor la benimkiler?
Efe sen, Efe sen neredesin?
Ben bilemiyorum neredeyim şu an.
Bilmiyorum neredeyim şu an. Dünyanın en güzel açık bir cevabı oldu.
Bu arada ben dünyanın en hızlı alıcısıyım, o yüzden. Demir kılıç.
Yes, onu öldürdüm.
Güzel.
Ya. At bunu, at bunu, at bunu, at.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cengiz izledin... Ay. <laughs> Cengiz, söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimler açın. Hmm, arkadaşlar bir de e, Efe kaç like gelsin?
Bilemiyorum ya. Bugün çok kararsızım.
E, evet sen bir chat'i e, sansürlersin.
Ama elli olsun hadi.
<laughs>
Hı?
Neyse arkadaşlar, e, arkadaşlar görüşürüz.
Haydi görüşürüz.